Hop. Bir Dark Darker'la daha beraberiz. Şu adam bizim ırzımıza geçebilir.
<laughs>
Ve orada tapınak. Tapınak, what the fuck. Tapınak şövalyeleri gelmiş. Evet, Dark Darker oynuyoruz. Yanımda Mustafa Bey var. Öbür yanımda yeğen var ama sadece izlemekte kalıyor.
O ne lan?
Şu şeyi borazanı öttürme artık.
Ana itmiş la, it it.
Kafama vur. Evet, başlıyor. beş, dört, üç, iki, bir hadi. Şöyle biraz burayı izleyelim. Mustafa Bey birazcık acemiyiz ama.
Maalesef.
Sen bir iyi oynasan kötü oynuyorsun. Bana niye ok sokuyorsun yani? Yok, utancından konuşamadı. Cevap bile veremiyor.
Hmm.
İnliyor orada.
Hmm.
Bak, kayda alıyorum bunları lütfen.
Bird.
Deden filan izler.
Kaplumbağa dedin.
Deden filan izler videoyu. Torun niye böyle sesler çıkartıyor der.
Kaplumbağa dedin. Oha nerede geldik oğlum? Değişik değişik şeyler geliyor.
Forest Map. Ee, ben buranın çıkışına bakmam lazım hemencik.
Burak'cığım şu itemlerini geri attım yere.
At zaten onları, sen niye aldın ki?
Ne bileyim.
Bura nereye aga?
Değişik değişik sesler geliyor. O ne öyle?
Aha, buldum nerede olduğumuzu. Çıkış yeri solo exit. Team exit. Tam tam üstümüzde exit, yani sol taraf exit olması lazım.
Burak ölüyor.
Çok şey yaradın değil mi?
Aşırı.
Ananı avradı. Oğlum burada şey var la.
Dost mu var?
Bunu öldür de. Ay konuşma. Boss'u çağırma hemen, yanındakileri çağır.
Anam.
Ana arkanda bir şey geliyor.
Hayır hayır.
Eğil.
Oh shit. Burak.
Bu kolay la, kolay öldürür. Boss'u öldürebilir miyiz sence?
Burak ses var. Hayır.
Öldürürüz ve altın chest var.
Dur bekle şimdi değil. Şu etraftakileri öldürek.
Yandaki goblinleri öldür. Heh.
Öyle yapacağız zaten.
Evet, boss kesme videosu. Alta bir şey düştü lan. O neydi, duydun mu? Duymadın mı? Burayı açabiliyorsun, sen oraya niye gittin ki? Ne oluyor? Sanki.
Burak Burak Burak. Burak Burak Burak.
Oğlum o nasıl yarasa, Dragonborn gibi.
Burak. Lan nereye gittin oğlum?
Dragonborn değildi. Sen neredesin, ne oluyor?
Ya Burak gel şuraya ya.
Meşguldüm ben ya.
Burak.
Vur vur vur, bir tane daha vur, öldü o. Lan ölmedi. Konuşma.
Burak arkanda, Burak. Adam var arkanda. Adam var.
Adam değil bu, manyak.
Adam.
Adam değil, goblin bu.
Şu oklarımı almama yardım et.
O goblin.
Ok sıkıyor deli manyak.
Kapıyı kıracak.
Kıramaz, gel. Gidelim gel. Gel gidelim gel.
Kıracak. Ah ağzıma yedim lan. Öldür şunu. Ağzıma attı ya. Aşağı düştü. Toz.
Arkada bar aşağıda barbar geziyor.
Harbi mi?
Evet. Sol tarafa gitti. Sol tarafa gitti.
Alabilir miyiz?
Zannetmiyorum. Tek kişi olamayabilir.
Barbar geziyordu. Çek, kaç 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 kaç. Topuk topuk topuk.
Kapı nerede? Kapı nerede?
Kapı kırıldı. Biraz oyala onu.
Burak sık şuna. Burak! Burak!
Oyala. <laughs> Gel. Görüşürüz kanka.
Burak sık kapıyı. Ne lan avradını? La keşke videoyu alsaydım.
Arkanda okçu var. Ah acıttı lan.
Burak! Burak!
Lan geri geldi.
Kaç Burak, kaç Burak, kaç Burak, kaç.
Ee, yolun sonu görülüyor galiba.
Kaç. Burak.
Beni bloklama.
Burak. Gel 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 gel.
Açma. Kovalasınlar çaktırmayın. Ama patates olacağım.
Burak sen ne yapıyorsun? Burak öldüm ben bu arada. Burak nereye gidiyor?
Ben galiba öldüm.
Burak nereye gidiyor?
Oğlum ne oluyor?
Burak yardım. Burak neredesin?
Ben geri kaçtım.
Niye öyle bir şey yapıyor?
Niye kaçtım? Çünkü canıma bak. Anne! Aa! Abi vallahi ben, vallahi benim suçum değil. Bu yanındaki arkadaki arkadaş çağırdı seni. Vurma.
Ben öleceğim, ben öleceğim.
Lan alttan ağrıyorsun.
Ben öleceğim. Ben net öleceğim. Ananı avradını.
Biz buraya geldik mi?
Öldüm.
Gelmişiz.
Öldüm.
Yo yo bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Öldüm. Öldüm. Boss var yanımda.
Vurma vurma, ağzına sıçayım. Vurma vurma.
Ananı avradını. Kaçamam mı? Kaçamıyor. Aha öldü.
Öl artık be.
Tek yedim.
Öl be.
<laughs>
Ölme la, ölme la, öldün mü?
Burak seni sokacağın oyuna. Beni yalnız bıraktın ha. Ben sana ne diyeyim ya.
Şu canla yani neler yaşadığımı düşün.
<laughs> Sen bence öl öl.
Bir ses geliyordur. Anne!
Geldi. <laughs> Geldi.
Anne!
Ya şununla bunu kapıştırsak birbirlerine girseler amcaoğluyla.
Ne güzel olur değil mi?
Yani.
Onu da çağırsana peşine. Nasıl olsa öleceksin.
Ölmemem lazım.
Hatta ölmeden önce git o altın kutuya bakman lazım.
Oğlum duydu.
Video kaydında mısın şu anda?
Koşuyormuş bu. Evet.
Çok güzel oldu, çok güzel. <laughs> Kapat kapıyı, kapat.
Ben buradan sağa çıkarım.
Kapıyı kapat, kapıyı.
Ben buradan sağa çıkarım.
Kapat kapıyı, kapat. <laughs>
Nereden bu?
Ücretsiz. Abi Burak arkadaş sağ olsun buldu bunu.
Ücretsiz mi?
Bilmiyorum.
Ne oldu la, benim reklam mı verdin?
Değişik bir oyun.
Ne oldu? Bir şeyler deniyor.
Bu canavarlar var.
Ne yapıyorsun?
Aynı bizim gibi şöyle insanlar var.
Birini, birine oyunu anlatıyor ama kime anlatıyor?
İtem topluyoruz, satıyoruz. İtem toplayıp satıyoruz. Savaş var, savaş oyunu.
Toplayıp
Kılıcın var.
Arkadaşımız oyunumuzu tanıtıyor.
satmayı para kazanıyor.
Ne?
Değil mi? Normal.
Para kazanma yok ya, oyun için.
Oyun içinde diyorum işte.
He. Ya bir şey ya, amacımız şey. Savaş.
Evet, amacımız savaş.
Hem insanlarla hem oyundaki şeylerle.
Savaş değil. Dungeon'dan sağ çıkmak amacımız bu.
Aynı şunun gibi kendi kendine mi oynuyor orada?
Yo canım, ben öldüm. Burak oynuyor şu anda.
Nasıl, nasıl bir şey?
Can dolduruyor şu anda.
Ha, bok, bok var hemen oksık. Ama ben sıyırmıştım onu ya.
Aha, sıyırdı.
Nasıl vuruyor la?
Hı.
Sen niye öldün?
Oğlum.
Şunu sana veririm belki.
Kaç kişiyle kaçtım ben? Kaç kişi kovalıyordu beni?
Beni neler kovaladı? Okçular mı? Sen yani beni nereden gördü?
Benim açtığım yer. Benim açtığım yer.
Şey gibi geliyor böyle, zombi gibi geliyor.
Oyundakiler onlar işte, botlar.
Dumanlıyor mu? Yok yok öyle bir şey yok. Bu sefer burada bile <clears throat>
Değil mi öyle?
Ne dayı? Böyle oyunlar vardı da kalitesi böyle değil.
Şimdi çıkışa bakmam lazım.
Ama çok güzel yapmışlar biliyor musun?
Yeni oyun zaten.
Böyle
Şöyle kutular var, onları açıyorsun, içinden itemleri topluyorsun. Hayır.
Gelme, bok var. Niye geliyorsun? Arrow niye aldım ki ben?
Öldürecekler seni.
Hop hadi köyüne. Canavar çıkmasın lütfen ha.
kutuları diye sandıkları açmadım.
Şu an canı yok ki, o da öldü, öldürecek.
Bari alamadık onu.
Ee, daha gelecekler ki. Bir ton canavar var dayı.
Şimdi şurada toplamadığımız itemler kaldı.
Kupayı al, kupayı al.
Kupa nerede? Heh. Kötü la bu.
Olsun ha.
Bu bosslar birbirini yedi mi acaba?
Dayı bu sıcak ne kurban olayım ya. Dün mü akşam başladı ha? Neyi? He. Flash bellek. Bizi katacağım için arabaya.
Bu ne? Bu ne?
İyi bakalım.
Dexterity Legacy benim yetmez.
Burası çok sıcak.
Benim. Şu bir işe yarıyordu ama ne işe yarıyordu hatırlamıyorum.
Bro eve klima almayı düşünüyorum.
İnşallah.
Kaç milyar oldu ki?
Sen önce bir borcunu öde.
O çok zor.
E bu bosslar acaba... Oo, oha oradan. Yo biliyorum.
Bir daha dön bakayım bir.
Yo başkasına bakıyor zannettim de. Sen zaten o kapıyı niye açtık ki biz?
Seni arıyor sanki. Senin yüzünden.
Yo.
Ne güzel ben boss'a doğru gidiyordum. Sen gittin arkanı döndün başka boss çağırdın.
Bunu ben çağırmadım. Orada ok sıkıyorlardı bizi.
Sırayla kesecektik.
Bizi ok sıkıyorlardı.
Sırayla gidecektik anasını.
Üf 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 üf. Kaç para eder lan bu?
Dört dakikan kaldı bu arada.
O campfire da var.
Çıkabilecek misin?
Nasip be. Şunu alayım. Zopa var. Zopa kalsın. Şu soldaki yerden çıkılıyor ama nasıl çıkılıyor fikrim yok. Yani bir campfire kit daha var. Şunu sana aldım da atsam da olur aslında. Bunu satarız. Sen ne açıyorsun ya, biz burada e, video çekiyoruz filan. Aa. Şurada bir hikaye var gibi sanki. Tesbih mi lan o? Neymiş? Sen niye çıkıyorsun ki içinden? Şimdi buradan çıkılıyor mu? Anladım hocam. Ee, benim nereye gitmem lazım? Sola. Dışarıda da halay çekiliyor, çalıyor. Ben içemedim.
Selamünaleyküm. Dodge'ladı. Aga kapı yok.
Geçmiş olsun.
Aga kapıyı sökmüşler. Lan tam burada kapı gözüküyordu. Merhaba. Harbiden kapı yok. Kapı nereye gitti? Eee, şaka. Kapı yok. Nereye gideceğim ben? Sağda bir kapı. La kapat şu videoyu, şey sesi mesi. Like. Geldi arkadaşını banlama değil mi yani? Engelleme sonra.
<laughs>
Şimdi buradan aşağı inemiyorum.
İnemez.
Oğlum hard modda falan mı girdik? Bu kapılar niye gözükmüyor?
Burak geçmiş olsun sana.
Ben yanlış bir haritaya mı bakıyorum? Yo, doğru baktım.
Sana geçmiş olsun.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ben şeye geldim ya, ziyarete geldim. Ben gezmeye geldim. Merhaba, merhaba. Aa, şöyle şeyler yapmasaydım keşke. Ana, burada olay olmuş. Kimse var mı? Ben gidiyorum. Gidemedik. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ee, öldük. Buradan aşağı gitsem bir kapı daha var. Harbiden öldüm bu arada.
Geçmişler olsun Burak.
Ya Goblin koşma, sen niye koşuyorsun ki? Sen niye geldin?
<laughs> Sen niye geldin? <laughs> Lan Burak alem adamsın ya.
Aa! Bak elim ayağım donmaya başladı, dur koşamıyorum. Orada bir şey yok değil mi lan? Bandaj, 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 bandaj. Gemi görüyorum orada. Evet, siz de görüyorsunuz muhtemelen. Anne ya. Ben burayı zamanında açar mıyım?
Açarsın. otuz saniye.
Vurma, vurma. Bir şey yok. Lan oğlum bu böyle değilmiş. Gemi nerede?
Lan Burak.
Gemi nerede?
Burak bitti. Bitti Burak ölüyor Burak.
Aa, ne oldu? Lan donuyorum.
Ne güzel.
Aa!